Merhaba arkadaşlar. Bundan önce konuştuğum siyasi tarihten sonra kültür medeniyet için iki tane video çekeceğimizi söylemiştik. Bu ilk videomuz kültür medeniyetle alakalı. Şimdi konu birazcık böyle fazla ayrıntılı, olabildiğince özet geçeceğim. Dinledikten sonra hemen test çözmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa öğrenmesi biraz daha zor oluyor. Şimdi Türklerin klasik özelliğiyle başlarsak eğer, kültür medeniyet bu sırada bir devletin işte ordusu, toplumu, kuralları, töresi, kanunları, yönetimi nasıldır ondan bahsetmemiz anlamına geliyor. Şimdi hikaye şöyle başlıyor. Türkler kut inancına göre hayatlarını devam ettiriyorlar. Nedir kut inancı? Gök Tanrı tarafından verilen yönetme yetkisi. Şimdi bu yönetme yetkisi kan yoluyla aktarılıyor. Kan yolu demek veraset diye bir şeyin ortaya çıkması demek. Peki bu veraset dediğimiz şey nedir? Ülke hanedanın ortak malıdır cümlesiyle çıkıyor karşımıza. Veraset varis demek. Yani hükümdardan sonra kim geçecek başa bunun bilinmesi demek. Hanedanın ortak malı anlayışı da hanedan erkek sülale olduğu için sülaledeki bütün erkeklerin tahta çıkabilme hakkına sahip olması anlamına geliyor. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken en önemli bilgi, şimdi hükümdar öldü, yerine atıyorum 20 tane adam geçebilir. Bunların hepsinin tahta geçme hakkı olduğundan ne oluyor? Kimin geçeceği net olmuyor. Bu ne demek? Türklerdeki veraset anlayışı belirsizdir demek. Bu cümleyi çok göreceksiniz testlerde, mutlaka bilmeniz lazım. Şimdi geldim ikincisine. Peki bu kut, veraset nereden geliyor derseniz halkın yaşayışından geliyor. Halkın yaşayışının ise doğurduğu kurallara töre deniyor. O yüzden töre halkın yaşayışından doğan sözlü hukuk kurallarıdır ve Türk ülkeleri genelde töreye göre yönetilir. Tabii bu yönetim düzeninde 4 tane olmazsa olmaz kural var. Yani diyor ki bir devlet devlet olmayı başaracaksa diyor 4 şey olması lazım. 1. İlk önce bir vatanının olması lazım. Yani ülke. 2. Onun üstünde yaşayan bir halkının olması lazım. 3. O ülke halkının bağımsız olması lazım ve o halkın kanunlara göre uygun yönetilmesi lazım diyor. O yüzden Türkler bu dördünü karşılamadan devlet kurma hakkını kendilerine görmüyorlar. Tabii bu aynı zamanda ülkenin daha iyi olmasını da sağlayan kurallar bütünlüğü. Ama bir de şey var, çok geniş topraklara sahip olmuşlar genelde Türk devletleri. O yüzden yönetirken de ikili teşkilat olarak bilinen federatif yapı ön plana çıkmış. Şimdi bu nasıl olduğunu zaten biz bundan sonraki kısımda konuşacağız. Şimdi geldim en önemli kısımlardan bir tanesine. Şimdi kut dedik, veraset dedik, veraset belirsiz dedik, töreye göre yönetiliyor dedik. Tabii böyle şöyle bir sıkıntı yaşanıyor. Şimdi veraset hanedanın ortak malı. 20 adam tahta geçmek isteyecek. Diğerinin tahta geçmesini istemediği için ne yapacak? Taht kavgası yapacak. O yüzden şunu da unutmamakta fayda var. Kut ve veraset Türklerde taht kavgalarını ne yazık ki perçinlemiş. O yüzden de genelde yıkılma sebepleri kut ve veraset olarak çıkıyor Türklerde bizim karşımıza. Ha bir de şey var tabii. İşte töreye göre ya, töreye göre şey yapıyor. Tanrı hükümdara güç veriyor. Yani başarılı olmasını sağlıyor. Bunun karşılığında da Tanrı şey istiyor hükümdardan. Ülük ya da ülüş yapmasını istiyor. Bu nedir? Türk ülkesine verilen paranın ekonomik bir şekilde, ekonominin adil bir şekilde dağıtılmasıdır. Yani diyor ki senin halkında ihtiyacı olan insan olmayacak. Böyle bir algıyla hayatlarını devam ettirmişler. Şimdi diğer taraftan kullandıkları ünvanlar çok önemli. Mesela çok klasik ÖSYM'nin çok sorduğu 3 ünvan var. Han, Hakan, Kaan. Bunlar her zaman çok çıkar. Şimdi bunun dışında mesela birkaç örnek vereyim işaretlemeden. Mesela Yabgu normalde batı kanadını yönetendir. Az sonra anlatacağız bunu. Ama bazıları onu ünvan olarak kullanmış. Sonra Tigin mesela hükümdarın çocuğuna verilen isimdir. Ama onu bazıları yine ünvan olarak kullanmış. Mesela Uygurlarda şey çok ön planda. İdikut, Şanyu, Tanhu çok ön planda. Sonra İlteber mesela şey, hani komutan ünvanı, erkin komutan ünvanı mesela onları kullanmışlar. Bir de İlteriş, İkinci Göktürk'ten sonra karşımıza çıkıyor. Derleyen, toplayan anlamında çok kullanılmış. Şimdi bunlar bir tık daha ön planda. Ve geldim en önemlisine. Şimdi örneklendirelim. İşte ben hükümdar olarak çıktım. Kuta göre çıktım. Verasetle birlikte taht kavgası yapıp çıktım. İşte han ünvanını kullandım. Ülkeyi yönetmeye başladım. Şimdi benim hükümdar olduğumu gösteren bazı semboller var. Bu sembollere hükümdarlık alametleri deniyor. Hükümdarın kullandığı ona özel olan kıyafetler, eşyalar gibi düşünün bunu. Mesela nedir? İşte otağı denen çadırı kullanıyor. Ama aynı zamanda örgin denen tahta oturuyor. Sonra silah olarak işte berge var, kamçı. Sonra kılıç var, kama var. Bir de üzerine kıyafet olarak şey alıyor genelde, zırh alıyor ya, zırhın üstüne kur denen kemer takıyorlar. Bunlar kıyafet ve şeyler, silahlar, bir de yay. Şimdi diğer taraftan bir de o hükümdar eğer kafasına şey takıyorsa, miğfer takıyorsa o miğferin tepesine kotuz diye bir şey takmak zorunda. Nedir bu kotuz? Diğer adıyla sorguç diye geçer. At kuyruğu. Hükümdara aittir o ve o hükümdarın o da ordunun başında olduğunu gösteren simgedir. Hani ordunun savaş sırasında da tanımasını sağlayacak bir simgedir. O yüzden önemli. Sonra en önemli bilgi, bir hükümdarın bağımsız olduğunu gösteren en önemli şey para ve kendine ait bir sancağının olmasıdır. Yani bayrağının olmasıdır. Tabii az önce konuştuğumuz han ünvanı dedik ya, ünvanı kullanmasıdır. Bunlar onun hükümdar olduğunu gösteren en önemli simgelerdir. Bir de şey var mesela enteresan olarak. Mesela tuğ var. Tuğ ne? Yine hükümdarın işte atına, çadırına takılan, eğerinin ucuna takılan tüy, hükümdarlık tüyü. Hatta şey bir de bunu küçük bayrak olarak, flama olarak da kullanıyorlar savaşlarda.
Diğer taraftan şey yapıyor mesela, çok geniş bir coğrafya, karar alıyorsun, her yere ulaştırman lazım. Mesela sefere gideceksin, insanların senin sefere gittiğini bilmesi lazım. Seferden dönüyorsun, başarılı bir şekilde döndüğünü bilmesi lazım. O yüzden ne yapıyorlar? Nebet denen davul ve müziği kullanıyorlar. Mesela sefere giderken farklı tonda çalıyor. Seferden dönerken farklı çalıyor. İşte kanun çıkaracağı zaman farklı çalıyor gibi. Tabii seferden döndün, hatırlarsan Tanrı sana güç veriyor. O gücü de ülükle, yani halka adil bir şekilde parayı dağıtarak sağlayacaktın. O zaman ne lazım? Halkın tamamını toplayacağın bir toplantı lazım. O yüzden toy denen şölen ya da meclis olarak bilinen şenlikleri topluyorlar. Topluyor halkı, ganimet mi kazandı? Dağıtıyor halka eşit bir şekilde. Kimin ne kadar ihtiyacı varsa alıyor. Böylece hani o var olan dini ve töresel kuralı da hayata geçiriyor. Bu yüzden de kanun çıkarması gerekiyor ya, yarlığı denen kanunlar çıkartıyor. Bu da onun yine hükümdar olduğunu gösteriyor. Şimdi bunlar çok geliyor sınavda. İnanılmaz fazla geldi daha önce. O yüzden özellikle ayrıntılı bir şekilde konuştum. Şimdi geldim devamına. Şimdi ben hükümdarım. Ülkenin yönetimine karar veriyorum. Ama karar verirken bazen zorda kalıyorum. Doğru karar veremiyorum. O işin uzmanı değilim. Şimdi böyle durumlarda ne yapıyor? Hükümdar hükümetin altına bir sistem kuruyorlar Türkler. Bunu kullanıyor. Nedir onun adı? Kurultay. Şimdi kurultay, toy, keneş, kengeş gibi bir sürü isim almış. Ve bu kurultay dediğimiz senin anlayacağın şekilde meclis. Meclis ne yapar? İşte savaşa barışa karar verir. Herhangi bir şey olursa, işte durum olursa diye yılda en az 3 kere toplanır ve devlet meselelerini tartışır. Ama bazen devlet adamları yanlış yapıyor, suç işliyor. O zaman yüksek mahkeme özelliği taşıyıp devlet adamlarını yargılar. Ama aynı zamanda kurallar töredir ya, törede hükümdar tarafından uygulandığı için uyguluyor mu, uygulamıyor mu, doğru uyguluyor mu, yanlışlık yapıyor mu, değiştirmeye çalışıyor mu, bunu denetliyor. Herhangi bir hata olmasın diye. Ve diğer taraftan eğer oldu, Hakan öldü, ani bir problem oldu, yeni bir hükümdar alınması lazım, başa getirmesi lazım. O zaman da Hakan'ı seçiyor. Ve toplumsal anlamda en önemli görevi ise göçebe hayattalar. Yılda 2 kere en az göç ediyorlar kış ve yaz için. Otomatikman ne yapıyor onlar da? Göç öncesi ve sonrası insan hayvan sayımını yaparak eksik gedik var mı, kayıp yaşadık mı bunu anlamaya çalışıyor. Şimdi bu kurultayın görevleri ya, bu kurultaya belli adamlar katılıyor. Kimlerdir onlar? Hemen gösteriyorum. Hakan, Hatun, Aygucu dediğimiz vezir, hanedan üyeleri yani sülale, boy beyleri, bir de bağlı devlet yöneticileri katılıyor. Şimdi bunlar içerisinde en önemlisi Hatun'dur. Bu katılanların hepsine de toygun denir. Hatun niye bu kadar önemli? Çünkü hatun normalde yani kadın yönetimde çok söz sahibi değilken Türklerde bu bayağı bir etkin bir şekilde kullanılmış ve kadınları ön plana koymuşlar. Mesela nedir kadının görevleri, hatunun görevleri? Hatun kurultayın toplantısına katılıyor.
Orada oy kullanıyor. Başka ülkelerden gelen elçiyi kabul ediyor. Hükümdar olsa da kabul ediyor hüküm ülkenin başında. Sonra kendine ait bir sarayı ve askeri var. Eğer şeyse hani ani bir sıkıntı durumundaysa, hükümdar yoksa şey yapıyor mesela, savaşa karar verebiliyor. Ya da eşlerinin yanında savaşa katılıyor. Ya da hükümdar öldü diyelim, Tigin küçük yaşta, Tigin yerine o devleti yönetiyor. Bir nevi hükümdarlık yapıyor yani. O yüzden baya baya etkin. En enteresan nokta da şu. Hükümdarlar hani bağımsız olmak için para bastırmak zorunda ya. O paranın üstünde mutlaka kanunla birlikte hatunun resminin olması lazım. Yoksa parayı kabul etmiyorlar. O yüzden hatun aslında yönetimde bayağı etkili olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi diğer taraftan hükümdarın çocuğu olan Tigin ise şöyle bir özelliğe sahip. Şey yapıyorlar genelde. Devlette deneyim kazanması için mutlaka görevlendiriliyorlar. İşte idari ve askeri deneyim kazanması adına. O yüzden yanlarına şey veriliyor. Ataman denen hocalar veriliyor. Bir bölgeye işte vali olarak ya da işte komutan olarak gönderiliyorlar. Ne oluyor bunun üzerine? Bunlar burada deneyim kazanarak sonrasında hükümdar olduklarında işi bilen adamlar olarak ülkeyi yönetiyorlar. Böyle bir güzelliği var. Şimdi bu kurultay dediğimiz şey, yani meclis, aynı zamanda her Türk devletinde başka bir isimle de anılmış. Mesela Seçkinler Meclisi ismini Avrupa Hun kullanmış. İhtiyarlar Meclisi Hazar Devleti'nin verdiği ünvan. Nazırlar Meclisi ise Tabgaç dediğimiz devletin kullandığı isim. Millet Meclisi ismini Bulgarlar kullanmış, Tuna Bulgarları. Komentonu ise Peçenekler kullanmış. Şimdi bunu özellikle karşımıza çok getiriyorlar yine sınavda. Testlerde falan da çok geliyor. O yüzden bu isimleri de bilmekte fayda var. Özellikle Komenton biraz ismi acayip olduğu için ÖSYM'nin daha çok sevdiği kısım. Şimdi hemen devam ediyorum. Geldim ülkenin yönetim düzenine. Şimdi başa saralım. Şimdi başa saralım. Bir, kut. Kuttan sonra veraset, ondan sonra ünvanlar, ondan sonra alametler, ondan sonra kurultay dedik. Şimdi son bilgiye geldik, ikili teşkilat. Şimdi bu ikili teşkilat dediğimiz federatif yapının hikayesi şu. Türkler çok genişleyince ülkeyi doğu batı diye bölmüşler. Doğuda ülkenin hükümdarı bulunmuş Hakan. Batıda ise onun kardeşi, kan yoluyla bağlı bulunduğu bir akrabası bulunmuş Yabgu. Yabgular içeride özerk hareket ediyorlar. Bu ne demek? İşte arkadaş istediği gibi karar alıyor. Orada hükümdarmış gibi kanunları uygulayabiliyor demek. Ama herhangi bir dış mesele olduğunda o zaman mutlaka kanun izni almak zorunda. Şimdi bu ikili teşkilatın faydası ve zararı var. Mesela kut veraset için ne dedik? Biz taht kavgaları ve yıkılma sebebi dedik.
Mesela ikili teşkilat da ülkeyi kolay yönetiyor. Neden? Küçük toprak her zaman daha kolay yönetilir. Ama aynı zamanda çabuk parçalanmaya ve otoritenin zayıf olmasına sebep oluyor. Şimdi merkezi otorite zayıflığı nedir? Sorularda çok gelen bir terim bu. Ülkenin başında tek bir adam yoksa, tek bir adam yönetmiyorsa, bir sürü hükümdar varsa ya da bir sürü söz sahibi olan yetkili güç, devlet varsa o zaman orada merkezi otorite olmaz. Şimdi burada da iki tane adam var. Hakan Yabgu'nun iç işlerine karışmıyor, istediği gibi yönetmesine izin veriyor ya, otomatikman iki hükümdar ortaya çıkmış oluyor dolaylı olarak. Bu da neye sebep oluyor? Çabuk parçalanma ve otoritenin bozulmasına sebep oluyor. Diğer taraftan, şimdi terimler kısmı var. Çok böyle gelmiyor, son yıllarda çok gelmedi ama bir iki tane önemli bilgiye mesela buyruk bakan demek, bu çok geliyor. Sonra aygucu öge vezir demek, bu çok geliyor. Sonra toygun mesela, kurultaya katılanlar çok geliyor. İnal, ataman, inanç, tiginlerin yani hükümdar çocuklarının şeyleri, hocaları, o çok geliyor. Şad mesela, hükümdarın sülalesindeki görevlendirilen kişiler, işte vali olarak falan görevlendiriliyorlar genelde. Çok geliyor. Tarkan, Noyan Subaşı, komutan demek, bu çok geliyor. Bir de ağalığı, hazine görevlisi, Tudun'da vali ve vergi toplamakla görevli kişi demek. Bunlar biraz daha böyle sorularda yoğun göreceğiniz terimler. Bilmekte fayda var. Şimdi hemen devam ediyorum ordu yönetimine. Şimdi ordu yönetiminde ise aslında çok klasik bilgilerle şey yapacağız. Ben bu kadar yazdım ama 3-4 tane bilgi söyleyeceğim. Bir, şimdi Türkler göçebe hayattalar. Göçebe hayatta olan Türklerin genel düzeni nedir? İşte bozkır kültürü. Bozkır kültürü göçebe kültürü olduğu için at en büyük etken hayatlarında. Tabii atın yanında şöyle bir durum da ortaya çıkmış atla birlikte. İşte biz göçebeyiz, at kullanıyoruz. O zaman hani hem savaşçı olmamız lazım ama aynı zamanda yanımızda çok ağır silahlar taşımamamız lazım kafasına girmişler. O yüzden ne oluyor? Özellikle hafif silahlar kullanmayı tercih ediyorlar. Ok, yay, mızrak, kalkan, kılıç, gürz ve benzeri. Şimdi diğer taraftan ülkenin, yani Türklerin daha doğrusu savaşçı özelliklerini daha da güçlendiren bir hareketi yapıyor Metehan. Onluk sistem kuruyor. O yetmiyormuş gibi Noyan Subaşılarla böyle orduyu kendi içerisinde de bölümlere ayırıyorlar. Daha da bir işi hızlandırıyor bu süreç. Ve en önemlisi her Türk asker doğar algısı vardır ya. Kadın erkek ayırt etmeden herkesin asker olması ordu millet anlayışını doğuruyor ki bunun bir meslek değil de hayat tarzı olduğunu ortaya çıkartıyor. Bu Türklerin daha güçlü olmasını sağlıyor. Ve son bilgi olarak taktikler kullanmış Türkler. Nedir o taktikler? İşte çok bilindik ismi Hilal ya da Turan ama diğer isimleri işte Kurt Kapanı, Sahte Ricat diye geçmiş. Aslında taktik aynı. İşte Türkler bir şey halindeler. Ne derler ona? Hilal halindeler. Genelde işte pusu birlikleri karşı kuvvete saldırıyor. Karşı kuvvet de bunun karşılığında ne yapacağını bilemez halde geriye çekilirken Türkler kaçıyor. Ne oluyor? Bunlar niye kaçıyor? Biz daha saldırmadık diyerek peşlerine takılıyorlar. Ve bu Turan taktiği hikayesindeki sol sağ kanatlar ay haline alıp o karşı kuvveti özellikle ordu düzeninden, nizamından çıktığı için yakalayıp ortada birleştirince otomatikman çok hızlı bir şekilde patlatmayı başarıyorlar. O yüzden bu taktiği uzun bir müddet Türkler uygulama şansını elde etmişler. Şimdi videomu çok uzatmadan ekonomi sosyal yaşam kısmını da anlatacağım. Ve arkasından ikinci videoya geçeceğim. Şimdi ekonomi sosyal yaşamda bilmeniz gereken ilk bilgi. Türkler hayatlarını oguş denen ailelerle başlamışlar toplumsal yapıda. Sonra bu oguşlar yani aileler uruk denen sülaleleri doğurmuş. Sonra bu sülaleler boybot denen kabileleri doğurmuş ki kabileler çok önemli. Boy sistemi yani. Çünkü kabileler aynı zamanda boylar en küçük siyasi birim. O yüzden çok önemli. Diğer taraftan budun denen millet ortaya çıkmış ve bu milletler birleşince de il denen devletler ortaya çıkmaya başlamış. Şimdi bu sistemde ben bu terimleri verdim ama geleceğini düşünmediğim için konuşmak istemiyorum. Bilmeniz gereken toplumsal bilgiyi vereceğim. Mesela bir, göçebe hayat var. O yüzden her şey göçebe hayata göre düzenlenmiş. Mesela sanat, taşınabilir sanat. Sonra cezalar, kısa süreli hapis cezaları. Sonra yazı mesela yok gibi. Diğer taraftan da şey var mesela, hani göçebe hayatta güçtür ya önemli olan. O yüzden bakıyorsun mesela ataerkil aile tipi var. Yani erkeğin ön planda olduğu ama monogami tarzı evlilik var. Yani tek eşli evlilik. Asla ikinci bir kadın alınmıyor. Yani kadına çok değer veriliyor. Kadın her zaman ön planda, önemli. Ve en önemlisi mal mülk sahibi durumu yok ya göçebe hayatta. Otomatikman sosyal sınıf farkının da görülmediği bir sistem var. Sosyal sınıf farkı olmadığı için de dayanışma biraz fazla. Yani herkes aslında eşit. Bu yüzden iş biraz daha güzel hale gelmiş. Şimdi ekonomik olarak baktığımızda ise Türklerin en klasik geçim kaynağı hayvancılık. Hayvancılığın yanında savaşçı olmalarının getirisi olarak madencilikle çok uğraşmışlar. Taşınabilir olarak işte dokumacılık, dericilik çok yapmışlar. Aynı zamanda yine taşınabilir olduğu için işte çanak çömlek, oymacılık, kakmacılık, işte altın işlemeciliği, gümüş işlemeciliği falan yapmışlar çok fazla. Ama mesela İpek Yolu yakınında olmalarından ve çok iyi para geldiğini görmelerine ötürü ticaretle de çok yoğun bir şekilde uğraşmışlar. Zaten Çin'le bütün mücadele biliyorsunuz İpek Yolu'nun hikayesi. Ve uzun bir müddet böyle parayla pulla işleri olmamış. Ne zamana kadar? Göktürklere kadar. Göktürkler çok büyük bir coğrafyaya hakim oldukları için ve artık hani ekonomide aktif oldukları için Para basma ihtiyacını doğurmuş. O yüzden Göktürklerde ilk önce bir yarmak denen madeni para, arkasından da kamdu denen ipek bez para görüyoruz. Bunu bir tık ileriye taşıyan Uygurlar olmuş. Uygurlar ne yapmış? Çav denen kağıt parayı, bir de böz ve kuampoy denen bez parayı basmış. Ha bir de hemen siyasi tarihte konuştuğumuz Türk işleri de unutmamak lazım. Hükümdar Bagatark'ın adına ilk kez para bastırmışlardı onlar da. O yüzden böyle çok böyle ilk aşamada parayla işimiz olmamış ama sonrasında aktif olarak kullanmışız. Şimdi ithal ve ihraç edilen ürünleri de şöyle kodlayın kafanızda. Şimdi ihraç ettiğin sattığın demek. Ne satarsın? Ürettiğini satarsın. Ne üretiyorsun? İşte hayvan, canlı hayvan, deri, kürk ve benzeri şeyler. Ya da savaş aleti. Peki ne alırsın? İhtiyacın olan şey. Hayvancılıkla uğraşıyorsan tarım yapmıyorsun demektir. O zaman ne yaparsın? Genelde tarım ürünlerini alırsın. Hububat ürünleri ya da o dönemde işte ipek çok fazla önemli. Çin'de çok güzel yapıyor bu işi. Biraz da onlardan, kıyafetlerden falan alıyorsun. Şimdi vergi kısmına baktığınızda ise şunu görüyorsunuz. Herkes hayvancılık yaptığı için mutlaka hayvan vergisi. Herkes çadırda kaldığı için toprak vergisi ve o çadır ev kabul edildiğinden mesken vergisi alınıyor. O yüzden bunlar da Türklerde en yoğun alınan vergiler olarak geçiyor. Şimdi ekonomi sosyal hayat bitti. Hukuk kısmındayız. Bundan sonraki videomuzda hukuk ve kalanlarını konuşacağız ve böylece bu üniteyi bitirmiş olacağız. O yüzden bu video için bu kadar diyorum. Bundan sonraki videoya bir an önce geçip oradan devam edin istiyorum. Görüşürüz.